Merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ee, ben de çok iyiyim. Ee, bu arada arkadaşlar, e, kanalıma abone olup lütfen beğeni atmayı unutmayın. Beni Instagram ve YouTube'dan, e, Instagram veya e, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Orada çok güzel kitlelerimiz var. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün biliyorsunuz insülin direnci olanlar birçok insanda var. Yani diyet döneminde durmuş kiloları, e, ya ben işte kilom durdu gidemiyor, işte bıktım artık yapmak istemiyorum diyen insanların yüzde sekseni insülin direnci. Doktora gidiyorlar. Doktor da zaten kendisi de aynısını söyler. İnsülin direnci olduğunu söyler. Ee, bunun için işte of ben sıkıldım artık yapamıyorum diyenler, e, bırakmak için e, zorlananlar için kesinlikle bu tarif on numara. Of dediğin an bunu yapacaksın. E, kiloların gidecek arkadaşlar. Neler var? Hemen e, anlatmaya başlayalım arkadaşım. Şöyle bir bardak süt döküyoruz. Bunu e, anlatacağım birazdan. İsterseniz süt değil de yoğurtla da yapabilirsiniz. Ama e, tabii süt de çok daha tatlı, çok daha güzel oluyor. E, bu yüzden sütle yapmanızda yarar var ama yoğurtla, bir kap yoğurtla da beş kaşık yoğurdun içine de yap- atabilirsiniz. E, kesinlikle dediğim gibi durmuş kiloları ortadan kaldıracaktır. İnsülin direncine çok iyi gelecektir. Güzel güzel kilo vereceksiniz. Göbek yağlarından kurtulacaksınız. E, kabızlıktan kurtulacaksınız. Ne var? Hemen atıyorum. Keçi boynuzunun tozu. iki tatlı kaşığı şöyle atıyorsunuz içine. Bunu nerede bulursunuz? Ay kaşık niye böyle oldu? Ee, Bunu aktarlardan kesinlikle bulabilirsiniz. Aktarlarda mevcut. İnternetten de sipariş verebilirsiniz. Var zaten. Ama genellikle aktarlarda mevcut arkadaşlar. Oradan sipariş verebilirsiniz. Bunu nasıl kullanacağız? Bunu sabah ve akşam aç karnına bir bardak tüketeceğiz. Bakın veya günde iki defa demiyorum bakın. Sabah veya akşam, bu size kalmış bir şey. Aç karnına tüketeceksiniz. Kesinlikle kilolardan kurtulacaksınız. İnsülin direncinden kurtar, yani insülin direncini kırıp atacaksınız. Kilolarınızı vereceksiniz. Göbeklerden kurtulacaksınız. Ben sıkıldım artık yeter demeyeceksiniz. Dediğiniz zaman bundan bir tane yapın. Hemen tüketin. Bununla birkaç gün gidin. Zaten kilo vermeye başlayacaksınız arkadaşlar. Ee, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Orada yirmi dört saat beraberiz. Mesajlaşıyoruz. Yorumlara da lütfen e, neler görmek istiyorsunuz onları tek tek yazın. Kanalıma abone olup beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıkla, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.